Çocukluk yaşlarımda zannediyorum 9-10 yaşlarındaydım. O zaman oruç tutmaya başlamıştık. Köyümüze, ben aslen Maraşlıyım, Kahramanmaraşlıyım. Tanır'dı eskiden köyümüzün ismi. Sonra belediye olunca Şahin Kayası. Yani iki tane Tanır olduğu için bir Afşin ilçesinde Tanır, bir de Maraş'ta köy olarak Tanır olunca karışıyordu mektuplar filan diye ismini değiştirdiler. Sonradan Şahin Kayası yaptılar. Köyümüze İsa Hoca diye birisi gelmişti. Yeni İmam Hatip'ten mezun olmuş. Zannediyorum 1973 filandı. Veya 72 de olabilir. O yıllarda çok heyecanlı bize Kur'an öğretiyordu filan. Bütün çocuklar etrafına toplamıştı. Ondan sonra biz oruca da başladık. Namaza başladık çok şükür. Ve ilk orucum zannediyorum o zamanlar yaz mevsimiydi. Uzun tutuluyordu oruçlar. Bir hayli zorlanıyorduk tabii ki. Yani hele akşama doğru olunca o zaman köyümüzde maalesef evlerde çeşme su yoktu. Köyün ortasında bir çeşme vardı. Bize yakın şöyle bir 15-20 metre civarında. Onun da bir havuzu vardı önünde. O havuzu doldurur. O zaman efendim karpuzu da içine koyardık böyle. Karpuz o buz gibi suda çatlardı. O şekilde ayaklarımızı da suyun içerisine sokardık. Biraz serinleyelim. Biraz bazen başımıza su filan, o soğuk sudan dökerdik filan. Hakikaten bayılacak gibi olurdu yaz mevsimi olunca. Bir de Maraş olunca bazen 30 derece, 35-40 derece sıcaklıkta. O 9-10 yaşlarında oruca başlamıştık çok şükür elhamdülillah. Evet, çocukluğumuzda Ramazanlar hakikaten tabii o zaman ne kadar farkına varıyorduk ama Ramazan özellikle sahura kalktığımızda hatırlıyorum. Ülker Yıldızı dediğimiz o yedili yıldız aynı yerde olurdu. O zaman tabii ki köyde elektrik yoktu. 1980'den sonra 83-84 rahmetli Özal iktidar olduğu zaman köyümüze elektrik gelmişti. Ondan önce gaz yağı, gaz lambasıyla şey yapıyorduk, aydınlanıyorduk. Ve hakikaten gecenin o hem mahmur hem böyle o alacakaranlığında ama tabii ki o Ülker Yıldızı'nı gördüğümüzde, aynı yerde gördüğümüzde o zaman hep sahura kalkardık. Sahurda bir şeyler yerdik. Tabii o zaman çok hem sıcak hem de çok sivrisinekler falan oluyordu. Cibindirik dediğimiz bizim o beyaz tülden şeylerin içerisine girerek yatıyorduk. Hakikaten güzeldi çocukluğumuzun Ramazanları. Çok farkına varmasak da ama o zaman o şey hocamız, efendim muhterem hocamızın şeyiyle ibadet bilincine birazcık ulaşmıştık zannediyorum. Kur'an okuma, namaz kılma. Mesela bir sabah namazında ezan okumak için ben gitmiştim. Sabaha kadar uyuyamamıştım. Sabah ezanında tam ezan okuyacakken köyümüzde bizim de akrabalarımızdan olan rahmetli, o da rahmetli Rahman'a kavuştu, Yusuf hocamız vardı. O mübarek hemen geçti, ezan okudu, bana okutmamıştı. O günler böyle bir hayal meyal şu anda gözümüzün önünde canlanıyor. Evet, bayramlar tabii köy ortamında akrabalarla bayramlaşma ve tabii ki sonrası şeker, o zamanlar şeker vardı. Yani baklava çok fazla köyde bilinmezdi. Babamın köyde bakkalı vardı. İlk köyde bakkal açan babamdı. O böyle küçük şekerler şeklinde, şeker şeyler, şekerlemeler filan onlardan dağıtılırdı. Biraz da tabii Ramazan bayramına şeker bayramı denmesi, biraz tatlı şeker. Daha çok o zaman o yıllarda tabii ki fakirlik de var. Çok fazla şey olmazdı ama işte o şekerler, o şekerlemelerle şey olurdu. Namaz kıldıktan sonra arkasından mezarlığa gidilir. Mezar ölmüş kimseler, büyüklerimiz ziyaret edilir. Onlara efendim dualar okunur. Ve sonrasında gelip işte artık 3 gün boyunca bizim memlekette bütün akrabalar ziyaret edilirdi. Her gidilen evde de mutlaka bir şeyler yenmesi gerekir. Dolayısıyla gittiğimiz yerlerde sürekli bir şey yeme, yani birer ikişer saat arayla bir şeyler yemenin neticesinde de şeyler bozulurdu tabii ki. Mideler, şeyler bozulurdu.
Ama tabii mutlaka her şey akrabadan mutlaka herkese topluca ziyaret etmek, onların hal hatırını sormak, onlarla bayramlaşmak mutlaka gerekiyordu. Dolayısıyla biraz da dağınık olunca yaz mevsiminde herkesin evi farklı yerlerde. O zaman haymalar, hayma denir bizde, haymalar kuruluyordu. Mesela herkes kendi tarlasının başına gidiyor, hem kendi ekiniyle filan meşgul oluyor. Hem biraz da çok sıcak olduğu için mevsim o dalların altında efendim o ortamda yaz geçiriliyor. Ve arkasından tekrar köye dönülüyordu. Böyle bir biraz göçebe, bir yarı göçebe filan, kışları köyde kalınan bir ortamda böyle bir hayat yaşanıyordu bizim köyümüzde. Bayramlar böyle coşkulu olurdu tabii ki. Herkes birbiriyle mutlaka ziyaret eder. Akrabalar topluca dolaşılır, gezilir filan. Bu arada muhabbetler edilirdi. Bu şekilde bir bayram hatırlıyorum çocukluğumdan. Evet, biz de yaklaşık 4 seneyi geçti, yurt dışındayız artık. Dolayısıyla gurbette bir bayram yaşıyoruz. <clears throat> Tabii bütün akraba, taallukat, çevre, eski dostlardan uzak ama yeni taze dostlarla birlikte bir bayram yaşıyoruz. Gittiğimiz her yerde çok şükür elhamdülillah yepyeni taze dostlar, arkadaşlar buluyoruz. Yurt dışında tabii ki bir o gurbet hissi hep hissediliyor, hep yaşanıyor. Tabii ki eski günler, o hatıralar tekrar canlanıyor. Ama ben hep böyle oraya geldiğimde hislerim beni bir yere doğru çekmeye çalıştığında oraya hemen bir duvar örüyorum. Hemen kapatıyorum onu çünkü <clears throat> duygusal insanlarız. Oraya dönmek biraz bizi şey yapacak, zorlayacak. O açıdan oraya girmek istemiyorum. Ama çok şükür buralarda ilk geldiğimizden beri dostlarla, yeni arkadaşlarla, buradaki çok güzel insanlarla birlikte beraber iftarlar yapıyor, beraber bayram yapıyoruz. Bildiğiniz gibi geçen sene bayramda yapılamamıştı, evlerde bayram namazı kılınmıştı korona vesilesiyle. Ama çok şükür geçtiğimiz sene bayramımızı kıldık coşkuyla. Yine buradaki arkadaşlarımızla birlikte, dostlarımızla birlikte. Bendeniz de Biraz azıcık hoca olmam hasebiyle bayramları filan kıldırıyorum, cumaları kıldırıyorum. Bu açıdan yine eski vazifeme, eskimez vazifeme devam ediyorum çok şükür. Bir vazife olarak onu resmi olarak 26 sene çalıştım. Sonrasında bizi ihraç ettiler. Bizi layık görmediler o işlere. Ama Cenab-ı Hak layık görmüş ki biz bulunduğumuz her yerde o vazifeye devam ettik. Devam ediyoruz çok şükür. Bayramlarımızı kılıyoruz, cumalarımızı kılıyoruz. Birlikte iftar yaptığımız şeyler oluyor. Tabii burada hep yabancı filan deniyor ama ben hep itiraz ediyorum. Yani yabancı olan biziz bu ülkede. Yerli insanlar. O yerli insanlarla birlikte beraber inşallah iftarlarımızı yapıyoruz. Bizim de bu iftarda, bu sene iftarda öyle kursumuzdan, dil kursumuzdan tanıştığımız oradaki hocamız, efendim onunla birlikte farklı ülkelerden arkadaşlar, Güney Kore'den, değişik yerlerden, Mısır'dan farklı arkadaşlarla birlikte iftar yapacağız inşallah. Böyle bir planımız var. Evet, Ramazan bir mevsim, ibadet mevsimi, tabiri caizse bizim bahar mevsimimiz, ruhlarımızın böyle inkişaf edeceği bir mevsim, Kur'an'la buluşacağımız bir mevsim, buluştuğumuz bir mevsim. Ramazan'ı tabii ki önce kadrini, kıymetini bilmek gerekiyor. Yani bir insan bir şeyin kıymetini bilirse ona değer verir, onu layıkıyla değerlendirir. Ama kıymetini bilmiyorsa o zaman da onu es geçer. Yani çevrede olan biten şeylerle gelip geçer gider. Ama Ramazan tabiri caizse her saniyesi, her dakikası değerlendirilmesi gereken bir mevsim. Yani oruç tutmak suretiyle biz aslında yemeden içmeden uzak bulunan olan meleklere benziyoruz. Bu yönüyle gözümüz, kulağımız, dilimiz, aklımız, fikrimiz, ruhumuz, her şeyimizle, bütün duygularımızla birlikte oruç tutmalıyız. Hepsine birlikte oruç tutturmalıyız. Rabbimize yakın olmanın, yaklaşmanın bir vesilesidir Ramazan. Bununla birlikte Rabbimizin kelamı Kur'an, Kur'an-ı Kerim okumalıyız. Mukabelelere iştirak etmeliyiz. Ediyoruz elhamdülillah.
Ve tabii Kur'an okumanın yanında, Kur'an dinlemenin yanında, mukabeleye iştirak etmenin yanında biraz da Kur'an'ı anlamaya çalışmalıyız. Yani okuduğumuz o metnin bize ne anlattığını anlamalıyız. Orada temel konuları öğrenmeliyiz. Rabbimizin bizden istediği, beklediği şeyleri, bize emrettiği şeyleri yerine getirmeliyiz. Zira onunla ebedi, sonsuz hayatımızı kazanacağız. Onunla Allah'ın rızasına ereceğiz. Sonsuzluk diyarına onunla yelken açacağız. Bu açıdan Ramazan iftarları ayrı bir güzellik. Ramazan iftarları, iftardan önce mutlaka dua okumalı. Şöyle 5 dakika, 10 dakika bir kenara çekilmeli. Elimize bir dua kitabı almalı. Mutlaka herkesin cebinde bir küçük bir dua kitabı olmalı. Elini açmalı. Belki organize bir şekilde o vakitte dualar tertip edilmeli, edilir inşallah. Evet, bununla birlikte sahura kalkma çok önemli bir şey. Sahur bir berekettir diyor Efendimiz. Yani o vakitte uyanık olmak, o vakit çok önemli, kıymetli bir vakit. Dolayısıyla o vakitte uyanık olmak, o vakitte bir şeyler yemek, içmek ve ertesi günkü oruca hazır olmak, hazır hale gelmek. Bu çok önemli bunlar. Tabii ki Ramazan içerisinde bir gizlenmiş bir zaman var ki, bir gün, bir gece var ki o da Kadir Gecesi. 83 senelik bir ömrün sevabını bize kazandıracak. Dolayısıyla onu da ilk gününden itibaren her gün Kadir günüymüş gibi, her gece Kadir Gecesiymiş gibi öyle değerlendirmeli ve inşallah onu yakalamalı ve onun sevabından mükafatımızı almalı, ömrümüze bir ömür daha katmalı sevap olarak ve sonunda da sağlıkla, mutlulukla, maratonun sonuna ererek başarıyla bayrama erme. İnşallah Cenab-ı Hak bize bunu lütfeylesin diyelim. Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak dualarımızı makbul eylesin. Sağlık, afiyet içerisinde, huzur içerisinde, savaşsız, fitnesiz, fesatsız, zalimsiz, mazlumların ferah bulduğu, mazlumların nefes aldığı, mazlumların ahının semaya yükseldiği, zalimlerin derdest edildiği, kökünün kesildiği, kökten kazındığı, tenkile maruz kaldıkları bir Ramazan olsun inşallah.